Mide ağrısı ve mide yanması gastroenterolojiye başvurunun en sık sebeplerinden. Pek çok hastalık ve pek çok durum bu şikayetlere neden olabiliyor. Bizim en çok günlük pratikte gördüğümüz gastrit, midede ülser olması, reflü gibi hastalıklar bu tür şikayetlerin en çok sebeplerinden biri. E, genellikle de bu şikayetlerin sebebi midedeki asit salgısının artmasıyla ilgili. Zaten bunların tedavilerinde de mide asitini baskılayıcı bir takım ilaçlar bizim tedavilerimizin ana mekanizmalarını oluşturuyor. E, midede yanma deyince e, nahoş bir his. Bunun e, açken olması, tokken olması, yeri tam midenin üzerinde mi yoksa yemek borusuna doğru yukarı doğru geliyor mu? Bunların hepsi bize içerideki hastalığın ne olduğu hakkında ipucu veriyor. Tabii biz hastamızın şikayetlerinden, anlattıklarından endoskopi yapılıp yapılmaması gerektiğine karar veriyoruz. Endoskopi bizim içerideki durumu görüp tanıyı koyabilmemiz için ana tetkik yöntemi aslında. Korkulacak bir yöntem değil. Biliyorsunuz artık günümüzde sedasyon altında hafif bir anestezi eşliğinde endoskopilerimizi yapıyoruz ve nedir içerideki şikayete sebep olan hastalık tanısını koyup ona göre gerekirse işte biyopsilerini alıp Helicobacter pylori mide mikrobu var mı, hücrelerin durumu nasıl, bunları değerlendirebiliyoruz. Tabii bir de şöyle bir ayrıntı var. Her mide bölgesinde olan ağrı mideye ait bir ağrı olmayabiliyor. Ne demek bu? Sonuçta mide, safra kesesi, karaciğer, pankreas hepsi bunların yan yana olan karın içinde yerleşmiş organlar. Birinde olan bir rahatsızlık diğer organlarda da hassasiyete neden olabiliyor. Hastamız bize mide ağrısı olarak geliyor ama bir bakıyoruz muayene bulgularımızda bir takım farklı bulgular saptayıp görüntüleme yöntemi, ultrason yaptığımızda safra kesesi problemi ya da pankreas iltihabı gibi şikayetler, hastalıklar bulabiliyoruz. O yüzden mide ağrısı, mide yanması diye geçiştirmemek lazım. Sebep nedir, neye olabilir, altta yatan durum nedir tanısını koymamız gerekiyor.